Teşekkür ediyorum sevgili Kubilay kardeşim.
Teşekkür ediyorum sevgili Kubilay kardeşim.
Hoş gördük.
Hoş gördük.
Öncelikle senin ve ailenin, e, bizi izleyen sevgili dostların, alemi İslam'ın Ramazan-ı Şerif'i mübarek olsun, hayırlara vesile olsun diyorum değerli kardeşim.
Öncelikle senin ve ailenin, e, bizi izleyen sevgili dostların, alemi İslam'ın Ramazan-ı Şerif'i mübarek olsun, hayırlara vesile olsun diyorum değerli kardeşim.
Abi hava e, puslu, biraz baskıcı, biraz sıcak ama Allah'ın biliyorsun başı rahmet, ortası mağfiret, sonu günahlardan azat ki inşallah o grubun içine dahil oluruz.
Abi hava e, puslu, biraz baskıcı, biraz sıcak ama Allah'ın biliyorsun başı rahmet, ortası mağfiret, sonu günahlardan azat ki inşallah o grubun içine dahil oluruz.
Ramazan-ı Şerif'in vermiş olduğu böyle bir e, dinginlik, bir huzur dolu, öyle diyeyim.
Ramazan-ı Şerif'in vermiş olduğu böyle bir e, dinginlik, bir huzur dolu, öyle diyeyim.
İnşallah bu akşam da ilk teravih namazıyla e, bu sükunetli hava dağılacak.
İnşallah bu akşam da ilk teravih namazıyla e, sükunetli hava dağılacak. Gönlerim, gönlümüz, gönüllerimiz feraha ulaşacak diye ümit ediyorum Rabbimden.
Gönlerim, gönülümüz, gönüllerimiz feraha ulaşacak diye ümit ediyorum Rabbimden.
Ramazan, evet iki yıldır kıymetli kardeşim hüzünlü, birçok şeyden mahrum, o coşkusunu camilerde, kubbelerini böyle inleterek salavat-ı şerifler, tekbirler, Enderun usulü teravihler, mukabelelerle bundan iki yıl önce coşkuyla yaşıyorduk ama Allah-u Teala bir imtihandan geçirdi bizleri.
Ramazan evet, iki yıldır kıymetli kardeşim hüzünlü, birçok şeyden mahrum, o coşkusunu camilerde, kubbelerini böyle inleterek salavat-ı şerifler, tekbirler, Enderun usulü teravihler, mukabelelerle bundan iki yıl önce coşkuyla yaşıyorduk ama Allah-u Teala bir imtihandan geçirdi bizleri.
İki yıl bunlardan mahrum kaldık ve İnşallah bu akşam o mahrum kalınmışlığın e, acısını mı deriz, coşkusunu mu deriz, hasretini mi deriz, adını artık ne koyarsak koyalım.
İki yıl bunlardan mahrum kaldık ve İnşallah bu akşam o mahrum kalınmışlığın e, acısını mı deriz, coşkusunu mu deriz, hasretini mi deriz, adını artık ne koyarsak koyalım.
Hep birlikte yaşamayı Rabbim nasip etsin.
Hep birlikte yaşamayı Rabbim nasip etsin.
Kendi cemaatimiz soruyor.
Kendi cemaatimiz soruyor.
Cami cemaatimiz.
Cami cemaatimiz.
Hocam bu sene Ramazan-ı Şerif'te e, neler hazırladınız?
Hocam bu sene Ramazan-ı Şerif'te e, neler hazırladınız?
Nelerle?
Nelerle?
Kıymetli kardeşim, şimdi, e, beraber görev yaptığım sevgili Erkan Cengiz Hocam, o vaaz-ı nasihatlarla başlayacak bu akşam.
Kıymetli kardeşim, şimdi e, beraber görev yaptığım sevgili Erkan Cengiz Hocam, o vaaz-ı nasihatlarla başlayacak Bu akşam.
Ardından Sala'nın akabinde, Anadolu'da bir gelenektir.
Ardından Sala'nın akabinde Anadolu'da bir gelenektir.
Hoş geldin ya Şehri Ramazan kasidesiyle Ramazan-ı Şerif'in gelişi, Kadir Gecesi'nde de Kadir Gece kasidesi ve Ramazan-ı Şerif'i uğurladığımızda da Ramazan'a elveda ey şehr Ramazan adında kasidelerle uğurlayacağız.
Hoş geldin ya Şehri Ramazan kasidesiyle Ramazan-ı Şerif'in gelişi, Kadir Gecesi'nde de Kadir Gece kasidesi ve Ramazan-ı Şerif'i uğurladığımızda da Ramazan'a elveda ey şehr Ramazan adında kasidelerle uğurlayacağız.
Fakat e, mesele bundan ziyade bir hasret, bir özlem, bir duygu selinin olacağı kanaatindeyim.
Fakat e, mesele bundan ziyade bir hasret, bir özlem, bir duygu selinin olacağı kanaatindeyim.
E, hatta ve hatta biz bugün camimizde gelecek olan cemaatimize özellikle bayanlar için en güzel yerleri e, ayarlamaya gayret ettik.
E, hatta ve hatta biz bugün camimizde gelecek olan cemaatimize özellikle bayanlar için en güzel yerleri e, ayarlamaya gayret ettik.
Çünkü kalabalık bir cemaat bekliyor bizi.
Çünkü kalabalık bir cemaat bekliyor bizi.
Zaten biz erkek cemaatin yeri fazlasıyla mevcut.
Zaten biz erkek cemaatin yeri fazlasıyla mevcut.
Fakat bayan cemaatimiz için ki hep öteleniyor bu.
Fakat bayan cemaatimiz için ki hep öteleniyor bu.
Bazı yerlerde görüyoruz, üzülüyoruz.
Bazı yerlerde görüyoruz, üzülüyoruz.
Ama bu sefer e, bayan cemaatimiz gerçekten çok şanslı ve çok güzel yerde böyle yeri geldiğinde ıtır ıtır esen o Ege'nin bir kendine has bir yapısı var.
Ama bu sefer e, bayan cemaatimiz gerçekten çok şanslı ve çok güzel yerde böyle yeri geldiğinde ıtır ıtır esen o Ege'nin bir kendine has bir yapısı var.
Mandalin, portakal e, ve limon çiçekleri şu an yavaş yavaş açmaya başladı.
Mandalin, portakal e, ve limon çiçekleri şu an yavaş yavaş açmaya başladı.
Onun hafif bir yelle kokusu o kadar güzel ki böyle raiha raiha gelmesi.
Onun hafif bir yelle kokusu o kadar güzel ki böyle raiha raiha gelmesi.
E, hatta içimden de dedim kendi kendime acaba yerleri mi değişseydik?
E, hatta içimden de dedim kendi kendime acaba yerleri mi değişseydik?
Hani bayanları üst kata alsak da erkekler dışarıda kılsa, biz önden camide namazı kıldırsak diye de kıskanmadım değil.
Hani bayanları üst kata alsak da erkekler dışarıda kılsa, biz önden camide namazı kıldırsak diye de kıskanmadım değil.
Yani güzellikleriyle geliyor Ramazan-ı Şerif.
Yani güzellikleriyle geliyor Ramazan-ı Şerif.
Şimdi rahmeti, bereketi, mağfireti, irfanı, ihsanı, muhabbeti, iyiliği alıp gelecek Ramazan-ı Şerif.
Şimdi rahmeti, bereketi, mağfireti, irfanı, ihsanı, muhabbeti, iyiliği alıp gelecek Ramazan-ı Şerif.
Tıpkı Tıpkı Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı kutlu bir gecede Kur'an-ı Kerim'i indirdiği gibi kalplerimize de Kur'an'ın nurunu indirecek.
Tıpkı Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı kutlu bir gecede Kur'an-ı Kerim'i indirdiği gibi kalplerimize de Kur'an'ın nurunu indirecek.
O sevinçle, o huzurla geliyor Ramazan-ı Şerif inşallah.
O sevinçle, o huzurla geliyor Ramazan-ı Şerif inşallah.
Mukabelelerle, salavat-ı şeriflerle, e, teravih namazının sonrasında olacak olan ikramlarla, çocuklarımızın camilerin içinde yeri ve zamanı geldiğinde teravih namazlarında koşuşturarak, gülüşerek, birbirini hani çocukça masumane halde camiyi şenlendirecek şekilde gelecek olan Ramazan-ı Şerif bu yıl çok farklı gelecek inşallah.
Mukabelelerle, salavat-ı şeriflerle, e, teravih namazının sonrasında olacak olan ikramlarla, çocuklarımızın camilerin içinde yeri ve zamanı geldiğinde teravih namazlarında koşuşturarak, gülüşerek, birbirini hani çocukça masumane halde camiyi şenlendirecek şekilde gelecek olan Ramazan-ı Şerif bu yıl çok farklı gelecek inşallah.
Ki geçtiğimiz yıllarda kılamadık teravih namazlarını e, camilerde.
Ki geçtiğimiz yıllarda kılamadık teravih namazlarını e, camilerde.
Bu yıl kılacağımız teravihlere tatlı bir huzur, iftar sofralarına heyecan, sahura bir safa, bir seher kıvamı gelecek.
Bu yıl kılacağımız teravihlere tatlı bir huzur, iftar sofralarına heyecan, sahura bir safa, bir seher kıvamı gelecek.
Çocukların uykularına bir letafet, annelerimizin, kardeşlerimizin o mutfaktaki telaşlarına da bir zarafet katacak Ramazan-ı Şerif.
Çocukların uykularına bir letafet, annelerimizin, kardeşlerimizin o mutfaktaki telaşlarına da bir zarafet katacak Ramazan-ı Şerif.
Ümidimiz, beklentimiz o.
Ümidimiz, beklentimiz o.
Tabii müminin kalbi bir e, bayram çocuğu gibi sevinçlidir.
Tabii müminin kalbi bir e, bayram çocuğu gibi sevinçlidir.
Neden bu cümleyi kullandın dersen, Ramazan geliyor diye sevinmek
Neden bu cümleyi kullandın dersen, Ramazan geliyor diye sevinmek
imanın alametinindendir derler söz büyükleri ki bundan sebep söylemişlerdir.
imanın alametinindendir derler söz büyükleri ki bundan sebep söylemişlerdir.
Hep düşünmüşümdür.
Hep düşünmüşümdür.
Zaten gelişiyle memnun, gidişiyle mahzun edene sevgili denilecekse eğer bunun adı Ramazan-ı Şerif olmalıdır derler yine söz büyükleri.
Zaten gelişiyle memnun, gidişiyle mahzun edene sevgili denilecekse eğer bunun adı Ramazan-ı Şerif olmalıdır derler yine söz büyükleri.
Tam bu minval üzere Ramazan-ı Şerif işte o dedik ya iki yıllık hüznün arasından sevince gark edecek, bizi coşturacak, bambaşka alemlere götürecek şekilde bir hazırlığın içinde bugün inşallah Bismillah diyeceğiz sevgili kardeşim.
Tam bu minval üzere Ramazan-ı Şerif işte o dedik ya iki yıllık hüznün arasından sevince gark edecek, bizi coşturacak, bambaşka alemlere götürecek şekilde bir hazırlığın içinde bugün inşallah Bismillah diyeceğiz sevgili kardeşim.
Kesinlikle sevgili kardeşim.
Kesinlikle sevgili kardeşim.
Çünkü Ramazan-ı Şerif on bir ayda bütün yükünü, hüznünü, murakabesini, yani insanın iç dünyasıyla biriktirdiklerini bir şöyle muhasebe edeyim, çekeyim ya da on bir ay çalışan bir bedenin bir aylık da olsa kendini gündüzleri dinlendirme adına, hem sağlık açısından söylüyorum bunu hem dini açıdan.
Çünkü Ramazan-ı Şerif on bir ayda bütün yükünü, hüznünü, murakabesini, yani insanın iç dünyasıyla biriktirdiklerini bir şöyle muhasebe edeyim, çekeyim ya da on bir ay çalışan bir bedenin bir aylık da olsa kendini gündüzleri dinlendirme adına, hem sağlık açısından söylüyorum bunu, hem dini açıdan.
Tabii doktorluk konularına girmeyelim.
Tabii doktorluk konularına girmeyelim.
Sağlık konularını doktor olan uzman arkadaşlarımızın e, vereceği bilgilere dahildir.
Sağlık konularını doktor olan uzman arkadaşlarımızın e, vereceği bilgilere dahildir.
Fakat bizim e, verebileceğimiz ya da dostlara tavsiyemiz ya da aktarabileceklerimiz e, öncelikle şu.
Fakat bizim e, verebileceğimiz ya da dostlara tavsiyemiz ya da aktarabileceklerimiz e, öncelikle şu.
Hani ne zaman Ramazan-ı Şerif geldi?
Hani ne zaman Ramazan-ı Şerif geldi?
Ülkede şöyle bir şey vardır.
Ülkede şöyle bir şey vardır.
Hocam bu yıl orucun ne bozar?
Hocam bu yıl orucun ne bozar?
Vallahi bildiğimiz bir tek şey var sevgili kardeşim.
Vallahi bir tek şey var sevgili kardeşim.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın döneminden beri orucu bozan şeyler hiç değişmedi.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın döneminden beri orucu bozan şeyler hiç değişmedi.
Bundan sonra da değişmeyecek.
Bundan sonra da değişmeyecek.
Ha, olacak olursa da kafaları karıştıran soru yüz doksan Alo Fetva hattından da gerekli bilgileri, e, istedikleri zamanda, e, kıymetli kardeşlerimiz, ablalarımız, halalarımız, teyzelerimiz alabilirler.
Ha, olacak olursa da kafaları karıştıran soru yüz doksan Alo Fetva hattından da gerekli bilgileri e, istedikleri zamanda e, kıymetli kardeşlerimiz, ablalarımız, halalarımız, teyzelerimiz alabilirler.
Bu arada sevgili kardeşim, sesim geliyor mu?
Bu arada sevgili kardeşim, sesim geliyor mu?
Sesle ilgili sesle ilgili bir sıkıntı yaşamıyoruz değil mi sevgili kardeşim?
Sesle ilgili sesle ilgili bir sıkıntı yaşamıyoruz değil mi sevgili kardeşim?
Tabii ki Emrah abiyi de çok çok selamlarımı, hürmetlerimi sunuyorum.
Tabii ki Emrah abiyi de çok çok selamlarımı, hürmetlerimi sunuyorum.
Onun da ailesinin Ramazan-ı Şerif'i hayırlara vesile olsun.
Onun da ailesinin Ramazan-ı Şerif'i hayırlara vesile olsun.
O dünyalar tatlısı bir evladı var.
O dünyalar tatlısı bir evladı var.
Onu da hürmetle öpüyorum.
Onu da hürmetle öpüyorum.
Allah e, Emrah abi zaten kendini ve ailesini getirmiş, sağlam bir adam.
Allah e, Emrah abi zaten kendini ve ailesini getirmiş, sağlam bir adam.
Evladını da inşallah o Ramazan'ın bereketinden, mağfiretinden istifade ettirdiği, hatta hatta tekne orucu adı altında orucu da alıştıracağını biliyorum.
Evladını da inşallah o Ramazan'ın bereketinden, mağfiret istifade ettirdiği, hatta hatta tekne orucu adı altında orucu da alıştıracağını biliyorum.
Sevgili Emrah abim, selam olsun sana ve kıymetli ailene.
Sevgili Emrah abim, selam olsun sana ve kıymetli ailene. Ramazan'dan bahsediyorduk.
Ramazan'dan bahsediyorduk.
Tabii ibadetleri konuşurken kıymetli kardeşim, öncelikle orucu, namazı ne bozar sorusundan ziyade insanlığımızı ne bozar ve bozulan insanlığımızı nasıl tamir ederiz?
Tabii ibadetleri konuşurken kıymetli kardeşim, öncelikle orucu, namazı ne bozar sorusundan ziyade
Bu mevsimde, bu iklimde diye aslında böyle sorular sormak lazım. Orucu ve namazı bozan şeyler belli ama asıl insanlığımızı bozan, e, bozulan insanlığımızı tamir edecek olan şeyler neler? Aslında tam, tam Ramazan-ı Şerif'te mevzu olacak konulardan biri de bu. Ve fırsat, Ramazan-ı Şerif. Böyle bir kutlu ay, o ayın içinde bambaşka bir alemin, bambaşka bir duygu selinin içinde olacağımız bir ay. Kendimizi muhasebeye çekeceğimiz, e,
yapmak isteyip de yapamadıklarımızı bu ayda hayırlı olarak yapabilmemiz ki bire on, bire yüz, bire bin e, sevabın verileceğini Allahu Teala da bizlere buyuruyor, haber veriyor. Bunun bilincinde olarak Ramazan-ı Şerif'e hazırlanmamız. Zaten Ramazan'ın içinde o kadar e, kelime, yani literatür olarak var ki terminolojik olarak mesela oruç, savm kelimesi nereden geliyor abi? Yükselmekten geliyor. Yani burada sadece oruç tutarak e, aç kalmak değil mevzu. Mevzu insanlığımızı yükseltmek, insanlığımızı tek boyuta indirgememek. Yani nasıl güzelleşirim, nasıl iyilik yaparım, nasıl başkasının kötülüğüyle değil de kendi iyiliklerimi nasıl çoğaltırımın sorularının verilebileceği ve e, hayata da tatbik edileceği çok kutlu bir zaman diliminin içindeki orucun diğer manası. Mesela iftar fıtrat kökünden gelir ama insanın burada Ee, işte o unuttuğumuz, kirlettiğimiz, ötelediğimiz, bir türlü dönemediğimiz fıtratımıza, özümüze, benliğimize, kendi evimize dönüşün aslında bir başlangıcı. İmsak muhteşem bir kelime. Oruca başladığımız anı ifade ediyor aslında ama tutmak demek. Yani başımıza ne gelecekse onu müsbet manada tutmak, kötülüğe sevk edecek şekilde değil. Zaten insanın başına ne geliyorsa ya dilinden gelir, ya belinden gelir, ya da elinden gelir. Bunları tuttuğunuzda, ki Ramazan-ı Şerif işte bunları tutabilmek için muhteşem bir aydır ve fırsattır. Ki örnekleri çoğaltılabilir. Neresinden tutarsanız tutun. Ee, bir de şu var kıymetli kardeşim. Ramazan'da hangi ekrana odaklanacağımız değil de hangi erkana, Ramazan-ı Şerif'in hangi erkanına odaklanıp onları hayata tatbik edeceğimizi muhasebesini de vermek lazım Ramazan-ı Şerif'te. Yani televizyon televizyon gezmek değil. Aslında tamam var, güzel programlarımız var. Fakat çok da oralara bağlı kalmak da doğru değil. Ya yaşıyoruz Kandil gecesinde mesela en basitinden camide kendi namazını kılıp gittikten sonra, cemaatle beraber olduktan sonra eve geldiğinde sanki televizyondaki mevlüt programını dinleyince ibadetleri tamamlamış gibi atfediyor insan kendine. Bu da yanlış. Tamam dinleyelim, dinlemeyelim değil. Ama kişinin kendine özgü ibadetleri de olmalı. İşte Ramazan-ı Şerif o ibadetleri hızlandırma, onlara devamlılık kazandırma adına da güzel bir fırsat ayı diyorum kıymetli kardeşlerim. Cümlemizden, cümlemizden. Evet, evet kıymetli. Bence sevgili kardeşim Ramazan aynı. Bence şöyle, bunu şöyle düzeltmek lazım. Çok güzel bir soru. Teşekkür ediyorum. Aslında nerede o eski Ramazanlar değil. Ramazan aynı Ramazan. Aslında nerede o eski insanlar? O Ramazan-ı Şerif'i yaşayan ve yaşatan insanlar nerede? Bunun aslında sorusunun cevabını aramak önemli. Yani şimdi tenzih ederek konuşuyorum. Evet, bir insan oruç tutmayabilir.
Evet, bir insan oruç tutmayabilir.
Çocukluğumuza dair hatırladıklarımı şöyle bir göz önüne getirdiğimde hemen hemen e, seninle aynı yaş grubundayız. Bizden büyük olan abilerimiz de böyledir.
Dükkanların önünden geçtiğimizde eğer açıksa dükkan, mecburi olarak açıksa ya gazete kağıdıyla kapalıdır ya da bir şekilde kapalıdır, yani yiyeni içeni kimse görmez. Ya da Ramazan-ı Şerif boyunca adam yazar oraya, Ramazan-ı Şerif boyunca kapalıyız der, kapatır, hem kendini dinlendirir hem ailesine ya da başka bir meşguliyet bulur. Fakat şimdi son, ben on yıl olarak baz alıyorum, son on yılda o kadar boşaltıldı ki insanlığın Ramazan'a baktığı değer, tenzih ederek konuşuyorum yine. Yani herhalde diyorum gün gelip çatınca oruç tutanlar sanki böyle ne bileyim farklı bir gözle bakılacakmış gibi hissediyorum. Çünkü geçtiğimiz iki Ramazan'dan önceki Ramazan diyeyim, Denizli'deydik. Denizli'de biliyorsun ya buyur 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 abi diyor. Soluklanmışsın, yorulmuşsun, elinde paketlerin var. Şurada bir oturayım da soluklanayım diye oturduğunda hemen yani mekanın sahibi artık kimse abi ne içersin? Halbuki şunu düşünemiyor herhalde. Ya yorgun, elinde e, bir yığın paket var ya da aldıkları var. Herhalde oruçlu ki dinleniyor burada. Bu yaklaşımla rencide etmeden aslında bu işi yapabilsek çok güzel şeyler olacak. Ya, ya aslında Ramazanlar aynı Ramazan. Değişen hiçbir şey yok. Hatta ve hatta Ramazan-ı Şerif o kadar e, özlüyor ki mümini, her yıl dikkat et on gün önce geliyor. Acaba biz müminler o Ramazan-ı Şerif'i hakikaten Ramazan'ın bizi özlediği gibi özleyebiliyor muyuz? Soru işareti. Soru işareti. Yani e, şöyle eski Ramazanlara baktığımızda bir anlamı, bir bereketi, bir mağfireti, irfanı, ihsanı vardı. Bir de şu geldi aklıma bak Kubilay kardeşim. Bunu konuyu açıyor ya. Şimdi eskiden bir slogan vardı, hatırlıyor musun? <laughs> Reklamlarda sürekli çıkardı. Açken sen sen değilsin. Aslında insan açken sen sen değilsin değil. İnsan tokken biz biz değiliz. Bak abi geçmişe.
Bak abi geçmişe. Çünkü tok olan insanla uğraşırız.
Çünkü, tok olan, insanla, uğraşırız. Ondan sonra insanlara saldırırız.
Ondan sonra insanlara saldırırız.
Çünkü mide tok, karın açlığı gibi bir derdimiz yok.
Çünkü mide tok, karın açlığı derdimiz yok. Olmadığı için de yani açlığı düşünmediğin için karnın tok, sırtın derler ya.
Olmadığı için de, yani açlığı düşünmediğin için karnın tok, sırtın pek derler ya. Sürekli biriyle uğraşmak zorunda kalırız.
Sürekli biriyle uğraşmak zorunda kalırız.
Ve işte insanın en büyük, hani, ne derler ona?
Ve işte insanın en büyük hani Ne derler ona?
Ee, nefsini alıp başka yere götüren o tokluk hissi.
Nefsini alıp başka yere götüren o tokluk hissi.
Halbuki insan şöyle aç kaldığında, bu Ramazan-ı Şerif için değil, aç kaldığında açlığını düşünür abi.
Halbuki insan şöyle aç kaldığında, bu Ramazan-ı Şerif için değil, aç kaldığında açlığını düşünür abi.
Hani bir insanın elini, e, bıçak keser de bütün canı oradadır ya, oraya dokunduğun an sanki orası bir biraz sanki bütün canım buradaymış gibi.
Hani bir insanın elini e, bıçak keser de bütün canı oradadır ya, oraya dokunduğun an sanki orası biraz sanki bütün canım buradaymış gibi.
Onun için insan aç olduğu zaman açlıktan başka bir şey düşünmez.
Onun için insan aç olduğu zaman açlıktan başka bir şey düşünmez.
Tabii bu Ramazan-ı Şerif'te aslında aç olanları anlamak için müthiş bir fırsat.
Tabii bu Ramazan-ı Şerif'te aslında aç olanları anlamak için müthiş bir fırsat.
Bunu da değerlendirmek lazım.
Bunu da değerlendirmek lazım.
Tabii Bu minval üzere dalaletle hidayet kavramlarını da ben birbirine çok yaklaştırıyorum ve ilişkilendiriyorum.
Tabii Bu minval
Neden?
Neden?
Dalalet kelimesi Arapçada kaybetmek, demek.
kaybetmek İnsan en büyük yitiği olan, insanın en büyük değer kendisidir.
İnsan, en büyük, yitiği olan, insanın kaybettiği en büyük değer kendisidir. İnsan kendisini kaybetti mi onu hiç kimse bulamaz.
İnsan onu hiç kimse bulamaz.
İşte Ramazan-ı Şerif'te kendini bulma ayı.
Ramazan-ı Şerif'te bulma ayı.
Gelelim hidayet kelimesine.
Gelelim hidayet kelimesine.
Hidayet kelimesi ise bulmak demek.
Hidayet bulmak demek.
İnsan da en büyük buluşunu kendini bulabilmesidir.
İnsan da en büyük buluşunu kendini bulabilmesidir. Dalalet kendini kaybetmesi, hidayet kendini bulabilmesi.
Dalalet, kendini kaybetmesi, hidayet kendini bulabilmesi.
İnsan on bir ay boyunca kendini kaybetse, dalalete düşse, Ramazan-ı Şerif insanın ruhuna, bedenine, etrafına, çevresine, doğaya, çiçeğe, böceğe hidayet vermek için gelir aslında Ramazan-ı Şerif.
İnsan on bir ay boyunca kendini kaybetse, dalalete düşse, Ramazan-ı Şerif insanın ruhuna, bedenine, etrafına, çevresine, doğaya, çiçeğe, böceğe hidayet, vermek için gelir aslında Ramazan-ı Şerif. Anlayabilene ama.
Anlayabilene ama.
Anlayabilene.
Anlayabilene.
Şimdi Ramazan-ı Şerif'i bu taraftan baktığın zaman, o kadar insanın kendi gönül dünyasına, e, hazırlık yapması gerekiyor ki, bu bile insanın Ramazan-ı Şerif'i idrak etmesi için e, bence yeter de artar bile.
Şimdi Ramazan-ı zaman o kadar insanın kendi gönül dünyasına e, hazırlık gerekiyor ki bu bile insanın Ramazan-ı Şerif'i idrak etmesi için e, bence yeter de artar bile.
Bir de ilgimi çeken bir şey vardır.
Bir de şey vardır.
Ramazan-ı Şerif geldiğinde ekranlarda sürekli böyle tüketme, hazırlık, sanki sürekli yemek içme ayıymış gibi düşündüren birçok reklamla karşılaşırız, değil mi değerli kardeşim?
Ramazan-ı Şerif geldiğinde ekranlarda sürekli böyle tüketme, hazırlık, sanki sürekli yemek içme ayıymış gibi düşündüren birçok reklamla değil mi değerli kardeşim?
Halbuki, e, aç kalma merkezli değil de, yiyecek, içecek anlamında hazırlık yapmak bir kenara da insan, çarşı pazarsız, yemeden, içmeden nasıl yaşayabilirim de cevabını araması, gerekir Ramazan-ı Şerif'in içinde.
Halbuki e, aç kalma değil de yiyecek, içecek anlamında hazırlık yapmak bir kenara da insan çarşı pazarsız, yemeden, içmeden nasıl yaşayabilirim de cevabını araması gerekir Ramazan-ı Şerif'in içinde.
Onun için, e, Ramazan-ı Şerif'i böyle yiyecek içecek alma hazırlığı ayı değil de insanın kendine göre bir hazırlığı.
Onun için
Kendimi neyle doyurabilirim? Doyurabilmek için Kur'an-ı Kerim var, salavat-ı şerifler var, namazlar var, niyazlar var. Bir dostuna selam vermek var. Bir garibin elinden, bir yetimin başından okşamak var. Onu ne bileyim e, yüzündeki tebessüm olmak var. Aslında Ramazan-ı Şerif bir de bununla özetleyelim artık. Ramazan-ı Şerif bence dua etme ayının yanında bence dua alma ayı. Duayı edebiliriz. Bu çok güzel bir şey. Ama asıl mevzu birinin habersizce duasında olabilmek. Allah cümlemizi, cümle ümmeti Muhammed'i habersiz dua alan kullarından eylesin kıymetli kardeşim. İşte Ramazan-ı Şerif de bunun için müthiş bir fırsat. İnşallah biz Ramazan'ın rahmetinden, bereketinden, mağfiretinden, irfanından, ihsanından, sonunda da günahlardan azat olunmuş bir şekilde o bin geceden, bin aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'ne ulaşıp çoluğumuza çocuğumuza Ramazan-ı Şerif'i yaşamayı cümlemize nasip eder Rabbim. Ee, ve son olarak da Rabbim hastane köşelerinde hasta olan, dua bekleyen kullarına acil şifalar ihsan eylesin. Borçlu kullarına edalar ihsan eylesin.
Çünkü zor bir dönemden geçiyoruz. Özellikle ekonomik anlamda zor bir dönemden, bir buhrandan geçiyoruz. Bunun için de e, artık elimizden geldiğince, gücümüz nispetince de etrafımızda kim varsa yetim, öksüz, kimsesiz, garip, fukara, ne olur onların gönlüne dokunalım. Bu Ramazan-ı Şerif'te ben varım kardeşim diyelim. Biz olalım, birlik olalım, muhabbet olalım. Ramazan-ı Şerif'i sadece kendi evimizde değil, toplumumuzda, mahallemizde, çevremizde ya da bulunduğumuz her neresiyse sevindirmek için uğraşalım. Bu bence birinden alacağımız Allah razı olsun cümlesi ya da duası mizanın öbür tarafında, mahşerde bizim çok işimize yarayacak kıymetli kardeşim. Benim Ramazan'a dair söyleyebileceklerim şimdilik bunlar. Ee, başka sormak istediğim bir şey varsa da sorabilirsin. Artık sor, yavaş yavaş programı da sonlandıralım. Öncelikle ben çok teşekkür ediyorum. Kıymetli kardeşim Ege Vakti ile yıllardır çalışıyoruz, yazıyoruz. Köşe yazımızı da yazdık. İnşallah yarın e, ya da bu sabaha doğru sahur vaktinde paylaşırsan, istifade ederlerse dinleyenlerin e, istifade ederlerse mutlu oluruz. Şerif'in bizi dinleyenlere, e, ailemize, ülkemize, ümmeti Muhammed'e hayırlar getirmesini Rabbimden niyaz ediyorum. Rabbim Ramazan-ı Şerif'i gönüllerimize ferahlık verdirmesi, hanelerimize huzur, bulunduğumuz ortam bereket verdirmesi Rabbimden dua. Allah'ıma sonsuz hamdü senalar olsun, bir Ramazan-ı Şerif'e ulaştırdı. İnşallah e, o Ramazan-ı Şerif'in güzelliklerini yaşayan kullarından eyler deyip sözü sana bırakıyorum kıymetli kardeşim. Çok teşekkür ederim kıymetli kardeşim. Hayırlı akşamlar diliyorum. Sağ olasın.